Selam. Bugün Brawl Stars turu işte yani. Şimdi benim bunu göstermeyeceğim ama gördünüz. Bu arada onu ben oynuyorum. Başka birisi oynuyor. Onun için ismini silmeyeceğim. Giriyor. Girdiğinde ben size göstereceğim. Girdim. Neyse şimdi birazcık oynayalım. Bu arada 363 tane kupam var. Benim diğer hesabımda bir falan vardı işte. Verto vardı ama bu hesabımda bu kadar var. Deneyelim mi diyeceğim ama denemeyeceğim ben. Neyse çıkalım. Hala söylüyorum. Çıkalım. Şimdi oynayalım biraz. Ama oynamak için ben zor oynuyorum. Şey yaparak video açtım. Böyle videolar zaten gelecek. Nasıl oynayacağım bilmiyorum. Biliyorum da ama iki tablet, ay bir tablet bir telefonda tutup öyle. Zaten tabletin böyle düz bırakabiliyor. Elimle tutamıyor zaten. Biz de bırakabiliriz, elimizle tutabiliriz. Bekleyin ben oynayacağım, geliyorum. Yorumunu çekmedim ama böyle. Bekleyin 2 dakika. Of, kaybettim ya. Video çekerek de çok şey alırım. Arkadaş ekleyeceğim ben. Tebrik etmeyeceğim ama çünkü 4. sıra olduk. Of ya, kaybettim. Daha 0 tane ya. 0 da bir oldu yani. Yani hiç olmamda. Ben 20. şeyindeyim ama şimdi bekleyin, buna bakacağım diyeceğim de. Dükkanlar bakın. Ay benim diğer hesabımda 30 elmas var değil mi? Elmas mı? Evet. O vardı işte. Keşke 39 olsaydı var. O olurdu işte, alırdım. Ama almadım ya. O zaman bunlar yoktu o zaman. Değil mi? Hatta hesap değişti. Bu arada diğer hesabımın adı da yani tabletimdekinde kanalımın yani kanalımın da Azam. Bir de yıldızlar. Ana bugün bunda ay bu size geldi mi? Ben de geldi. Ücretsiz verebiliyorlar ama size geldi mi? Bazılarında ben ücretsiz sanıyorum. Benimkisi de kodumun adı da bu zaten. Bu da Penny var. Değil mi? Evet, Penny var. Cebinde de Nitro vardı değil mi? İşte Şu ben bunları gösteririm işte kademelerini. Bu mi? Evet, işte adını hep söyleyemiyorum. Bu da ikinci kademede 25'inde kaldım herhalde. Bu da 11. kademede 206'da kaldım. Ama çok çok az kaldı 220'ye. İşte öyle. Bu da sıfırlar. Hiç oynamadım, yeni almıştım bugün. İşte böyle bir de El Primo. El Primo da sıfır herhalde, evet. Bu da sıfır. Bu da birinci kademe sıfır. Bu da yedinci kademe 103. 100 132. kademe. Tabi böyle. Bir de sesimi ben böyle kendi sesimle göstermeyeceğim hani. Çünkü göstermek istiyorum. İstemiyorum işte.